Çok zor bir şey bunları yıkamak anne.
Ne?
Şu nasıl zor bir iş biliyor musun?
Ay.
Gerçekten.
Vah vah vah.
İyi, ben gidiyorum.
Dur be, şey vereceğim. Bir dakika.
Ne vereceğim?
E, göstereyim. Kadına ayırdım ama ah, şey sen yemeden içmesin de. Kadın getirdi aşağıdaki Hülya. Limonlu pasta.
Ben yemem.
Yemez misin?
Hiç sevmem öyle şeyler.
Sen bilirsin.
Yok. Bakayım. Hı, bakayım.
Bir tadına bak istersen.
Yok puding.
He.
Yok mersi, afiyet şeker olsun.
Bir de şey dur.
Ha.
Sema bir şeyler getirdi yine.
Ha.
E bunları biz koyacaksın. Bunları oraya koy, ben koyamam.
Ha? Dur tamam. Şu kadar şey. Benim dipfrizime sığmaz diye üç gün kapladığı yere bak.
Ama sen de boyun uzun görüyorsun.
Ha.
Ben boyuma yetişemiyorum.
Kapladığı yere bak.
Aman ne güzel.
Ha.
İyi yavrum. Çok sağ ol.
Hiç. Onlar sana giderken lazım olacak.
E işte giderken iki tane torba var ya.
Ha. Ha, onları orada. Ha, şimdi bunu ne yapayım? Yerde dursun.
Nerede?
Ha, bu temiz. Şöyle koyayım.
Hayır oraya değil ha, oraya koy.
Tamam.
Oraya anne.
Ee, yaz bitti.
Ne?
Yaz bitti.
Bunların naylonu vardı elimde.